Bir de kit yesene. Sağ ol beni kırmadığın için ya. <laughs> Vallahi çok sağ ol aga. <laughs> Atma ulan. Nereden attı? Aha. Gel buraya. Patla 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 patla. Ha. Bak gördün mü? Oynattın beni orada. Direkt power shot atmamın sebebi şu. Mümkün olduğunca burst damage atıp adama. Asas'la birlikte. Anladın mı? Manasını da çekip heal attırmadan, town attırmadan yıkmak. Arkadaşlar klip alır banlatırım. Bak adam akıllı durun. Siz kendinizi biliyorsunuz. Hiç uğraşmam yani. Ananıza bacınıza sövmeyle de uğraşmam. Klip alır banlatırım, haberiniz olsun. Şımarmayın. Bak duyuyorsun. Haberin olsun. Direkt çat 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 gönderirim bak. Hiç uğraşmam yani. Muhatap olmam. Ha, belki bonus olarak anana da söverim yanda ama o emin değilim o konudan. Ama banlatacağımdan eminim yani, onu söyleyeyim. Bak gördüm sizi. Hiç şey yapmayın yani. Boşuna tutulmayın. Çünkü yanıma iki kişiyi aldığımdan sonra CZ'den çıkacaksınız. Boş boş rollenmeyin. Hadi kardeşim işinize bakın bak. Götünüz yoksa tek gezmeyin. Price'ınızın dibinden ayrılmayın abi. O şekilde ölmezsiniz. Anladın mı? Okçular için demiyorum. Onlar kendini biliyor bak kimin yaptığını. Kim yap. Çok net anladı onlar beni. Karşınıza salak yok. Bak bak parti bütün adam var. Aradan beni nasıl tutuyor? Kimi tutuyorum la? Burada benim rivalim mi var? Kuryem var işte. Çekecek beni değil mi? Abi neden? Hah bana atmamış. Şu rivalimize bir gidelim. İki asas var galiba. Oynarız ya onlara. <laughs> Salaktan bir kill aldık. Tamamen salaktan. Hiç haberimiz yoktu o kill'i alacağımızdan. Aga öyle bir duruş yok ama bak ben okçuyum ya, 5'te 3'lü yapıyorum. Biraz böyle hareketlenmen lazım da. Yırtar mırtar. Yırtamaz da. Şimdi bunu böyle bir kıvama getirelim önce. 800 armorunu bastırdık abi. Gerçekten o körü atıp kaçacak mısın ya? Bir saniye, bu var ya bak şöyle ölecek şimdi bak. Ama öyle. Neyse böyle öldürelim. Power shot sekmeseydi olmuştu o iş. Muro aleykümselam, hoş geldin. Zirkonyum falan var, en iyisi o. Evet zirkonyum. Oğlum adama niye yardım etmedin lan? Ayı. Adamı öldürdüm ben orada. Göz göre göre ikisini de kestim. Niye yardım etmiyorsun arkadaşlarına?
Abi vurabilir miyim artık 72'lere? Teslim olmuştu orada aslında. Bir üçlü beşliğe girebilirdim. Tamam. <clears throat> Sanaydo'nun 3 4 olsun ne o? Ne oluyor? Anlamadım. Kaçıyor musun? Ne yapıyorsun? Kanka bitmiş ki yani. Hadi girelim de. Ulan beni toğuna çeker. Yok çocuk buradaymış. Sen şunu bir tut bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Çok korktum bir an oğlum. Toğuna momuna çekilir. Bak yaparlar. Anladın mı? Gider karşı ırkın toğununa görünmezlik potuyla beni çeker. Göt gibi kalırım. Son anda aklıma geldi. Adamın mage olmamız lazım. Anladın mı? Abi hele kit yediğim yere bak ya. Adam toğun attı Allah'tan. Dur bakayım. Oğlum ne biçim vuruyor lan? Lan! Dur lan. Biraz EP'mi toplayayım ya. Bu kit yer ha. Çitin set var bunda. Ben de sana atarım lan. Al. Kanka sen niye sabit duruyorsun Allah aşkına? Sallanma amına koydum içeri. Git lan. Biri CP bastı. Çok korktum bir saniye. Ben seni unuttum sanıyorsun da ben seni unutmadım. Hatta defansının bittiğini de biliyorum. Kanka. Bir ice yesene. Öldü. Jerry 10 dakika okey. O iki defi de kaçırıyor. İkidir defi kaçırıyor. Evet evet. Kramer'a yatsana Allah rızası için. Gelip gelip kafamda bekleme. Vur bana iki tane de bir hırslanayım ben ya. Allah aşkına bana bir vur ya. Hıyar gibi adam kovalıyor. Adam ellemiyor da. Ölme lan diyor. Güzel.
Senin buff'ın mı bitti? Bir daha gel koçum, bir daha keseyim ben seni, tamam mı? Güzel oluyor. <laughs> Yani sen bizi bir de izleyen adamsın.